Öncelikle merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım siz arkadaşlar bugün PUBG New State'te 3. Sezon 4. Hafta görevini yapacağız. Arkadaşlar bölgemizi direkt size göstereyim. Arkadaşlar Fairmont'a geliyorsunuz. Fairmont'un şu ana binasına gitmiyorsunuz. Yanındaki küçük binalarda yine var. Ya böyle arkadaşlar Trio merkez kasasının olduğu yerlerde var. Görevimizin arkadaşlar Kukla Efendisi posteri. Arkadaşlar bu posterden 3 tane bulacaksınız. Birincisi bu. Evet arkadaşlar, ikincisini almaya geldik. Evet arkadaşlar, son yerinde geldi. Üçüncüyü de aldık arkadaşlar. İkinci yerde arkadaşlar görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci yere geldik de burada bir adam pusmuş. Şu an onu vurdum. Acayip korktum. Bu botmuş, tamam, sorun yok. Arkadaş adam buradan pusmuş. Ben böyle dümdüz girdim. Görevi tam size anlatacağım. Bir anda birisi bana sıktı. Zıplayarak pompayla vurdum, öldü. Ve aynen Soner'miş, Türkmüş. Soner'cim kalbimi kırdın, beni arkadan vurdun. Evet arkadaşlar, Soner'i lootlayalım. Evet, ikinci hafta görevleri arkadaşlar. Ana binaya girmeyeceğiz. Üçüncü görevimiz zaten ana binada, onu da göstereceğim. Arkadaşlar kağıtları saklayan bilgisayar, yani laptop işte arkadaşlar. Bu laptop'tan toplam 3 tane bulacaksınız. Oo, Soner'in arabaya bakın arkadaşlar. Oo. Soner döktürmüş parayı. Evet arkadaşlar, gidelim. Büyük ihtimal sonra buradaki şeyleri topladı ama. Evet arkadaşlar, son olarak üçüncüyü de bulduk. Toplam 3 tane oldu gördüğünüz gibi, göstereyim de size. Evet, açabilirsem. Evet, 3 tane oldu. Arkadaşlar son görevimize gidelim hemen. Evet arkadaşlar, 3. görevimiz üst katın orta tarafında, şu an etrafı kolluyorum belki adam çıkar diye. Evet arkadaşlar, üst kata geliyorsunuz, bu tarafta garnizon bölgesindeyiz. Onu da size göstereyim zaten. İkinci tarafımız burada, zaten iki görev var. Arkadaşlar bu tarafa gitsiniz. Yan tarafa gidiyorsunuz. Buradan direkt sağa dönüyorsunuz, zaten tek bir kapı var. Bu kapıyı açınca arkadaşlar burada Kukla Efendisi'nin fotoğrafı. Evet arkadaşlar, 4. hafta görevlerimiz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Size hızlıca anlatmak istedim. Yeni karakteriniz şimdiden size hayırlı olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.